Kazakistan'ın Aktau şehri yakınlarına düşen Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağının incelenmesi için Türkiye'den 8 kişilik bir heyet görevlendirildi. Azerbaycan'ın talebi üzerine görevlendirilen heyet olayın tüm yönleriyle incelenmesi için çalışacak.
Kazanın nedenlerini araştıracak, teknik ve operasyonel analizler yapacak, ihtiyaç duyulan konularda destek verecek. Türkiye, Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçağın Kazakistan'da düşmesiyle ilgili 8 kişilik heyet görevlendirdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, heyetin Azerbaycan Devlet Sivil Havacılık Ajansı'nın talebi üzerine oluşturulduğunu kaydetti. Bakü'ye gidecek heyetin yerel yetkililerle koordinasyon içinde çalışacağını belirtti. Heyetimiz olayın tüm yönleriyle incelenmesi ve sonuçların raporlanması için çalışacak dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye'nin her koşulda Azerbaycan'ın yanında olduğunu ifade etti.